Herkese merhaba, ben Doktor Hakan Bahadır. 2 seneden beri Almanya'dayım ve 1 seneden beridir de Schleswig-Holstein eyaletinde doktor olarak çalışmaktayım. YouTube kanalımda ve Instagram sayfamda Almanya'da doktorluk hakkında elimden geldiğince tecrübelerimi paylaşıyorum. Bugün sizlere Almanya'ya doktor olarak geliş sürecinde neler yapılması gerektiğini üzerinde uzun zamandır çalıştığım bir şemayla göstermeye çalışacağım. Başlamadan önce belirtmek isterim ki Almanya'da doktorluk aşamaları birçok istisnaya sahip. Bu istisnalar eyaletten eyalete ve günden güne değişebiliyor. Bu yüzden videodaki bilgilerin güncelliğini lütfen eyaletinizin Gesundheitsamt'ından teyit ediniz. Almanya'da doktorluk için bence sürecin en önemli aşaması karar verme süreci. Almanya'da çalışmak istemenizin sebebini ve sizi Almanya'da nelerin beklediğini yeterince araştırmalısınız. Bu konuyla ilgili Almanya yolunda yanlış motivasyonlar videomu sağ üst köşeye koyuyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Kararınızı kesin olarak verdikten sonra ilk yapılması gereken dili öğrenmek. Almanya'da Almanca bilmeden doktor olarak diploma denkliği almak mümkün değil. 2021 itibariyle denklik için gereken en düşük dil seviyesi B2. TELC ve Goethe sınavları Türkiye'de yapılıyor ve bu iki kursun sertifikaları Almanya'da geçerli. Tamamen ücretsiz bir şekilde dil öğrenmek için yararlanabileceğiniz sitelerden ve uygulamalardan bahsettiğim videoma da sağ üst köşeden gidebilirsiniz. Dil öğrenme aşamasında Almanya'da öğrenci olarak staj yapmak, Erasmus yapmak ya da hospitasyon yapmak da hem denklik hem de dilinizi geliştirme açısından size büyük avantajlar sağlayacaktır. Bu ve bunun gibi tavsiyeleri topladığım videomu da sağ üst köşeye koyuyorum. Sonradan benim gibi çok fazla keşkelerinizin olmaması için izlemenizi tavsiye ederim. B2 sertifikasını aldıktan sonra yolumuz ikiye ayrılıyor ve bir karar verme aşaması çıkıyor karşımıza. Ya herhangi bir başvuru belgesi gerektirmeden başvurulan fakat sadece 3 eyalette geçerli olan TELC Fachsprachprüfung sınavına girmek ya da iş aramak. İlk seçeneğimiz TELC Fachsprachprüfung sınavına girip geçmek. Sınavı geçtikten sonra iş aramak. İş bulduktan sonra Berufserlaubnis'e başvurmak ve işe başlamak.
İkinci seçeneğimiz ise şu şekilde ilerliyor. İstisnalar olabileceği halde birçok eyalet denklik başvurusu için sizden Zusage yani işe kabul yazısı ya da o eyalet içerisinde ikamet ettiğinizi gösteren bir ikametgah istiyor. TELC-Fachsprachprüfung sertifikanız olsa dahi bu iki belgeye ihtiyacınız var. Yani eğer süreci Türkiye'den sürdürecekseniz iş bulmanız gerekiyor. Eğer süreci Türkiye'den sürdürecekseniz Almanya İş Bulma Kurumu yani Arbeitsagentur'la da iletişime geçmenizi öneririm. İşi bulduktan sonra işverenden aldığınız Zusage yani işe kabul yazınızla ve diğer gerekli evraklarınız ile birlikte Sağlık Dairesi'ne yani Gesundheitsamt'a çalışma izni yani Berufserlaubnis için başvuru yapıyorsunuz. Gerekli evrakların listesi için sağ üst köşedeki videomu izleyebilirsiniz. Berufserlaubnis birçok eyalette FSP sınavı geçilmeden verilmiyor. Sadece birkaç eyalette FSP'siz bir şekilde sadece B2 sertifikası ile çalışmak 6 aylığına mümkün. Yapılan BE başvurusunda FSP sınavına girmeniz gerektiği söyleniyor ve sizin belgeleriniz işleme alınıyor. Eyaletten eyalete değişmekle birlikte birkaç ay içerisinde size bir FSP sınav randevusu geliyor. Eğer FSP olmadan işe başlanılabilen bir eyaletteyseniz bu sürede çalışmaya başlamanız ve para kazanmanız mümkün. FSP olmadan BE verilmeyen bir eyaletteyseniz tek yapmanız gereken sınava çalışmak. Tabi bu sürede size Zusage veren hastaneniz ile görüşüp hospitasyon yapabilirsiniz. Hastalarla olan iletişiminizi arttırmak açısından herkese tavsiye ederim. Ayrıca TELC Fachsprachprüfung ve Ärztekammer Fachsprachprüfung sınavları hakkında karşılaştırmalı bilgi almak istiyorsanız yine sağ üst köşedeki videoma göz atabilirsiniz. Evet, artık sınavları geçtiniz ve mesleki çalışma izniniz yani Berufserlaubnis'iniz geldi. BE ile Ausländerbehörde'ye yani Yabancılar Dairesi'ne giderek vizenizi çalışma vizesine çevirebilir ya da mavi kart başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu aşamada artık Almanya'da 2 sene doktor olarak çalışabilir ve maaş alabilirsiniz. Bu 2 sene yine eyaletten eyalete ve istisnai durumlara göre uzatılabiliyor. Süreli bir çalışma izniniz var ve daha diploma denkliğiniz yani aprobasyonunuz almadınız. Bu aşamada yine bir karar aşaması karşınıza çıkıyor. Denkliğinizi sınavla mı yoksa sınavsız bir şekilde mi almak istiyorsunuz?
İlk seçenek sınavsız bir şekilde denkliğe başvurmak. Bunun için üniversitenizden 6 senelik ayrıntılı bir müfredat, diğer adıyla Curriculum alıyorsunuz ve bu müfredatı Almanya'da bir çevirmene çevirtiyorsunuz. Gutachter yani bilirkişi bu müfredatın Alman sistemine uygunluğunu kontrol ediyor ve duruma göre sınava girmeniz gerektiğinizi, denk olduğunuzu ya da bazen birkaç eksiği tamamlarsanız denklik alabileceğinizi söylüyor. Sonuç ne olursa olsun bu seçenekte Gutachter'in yani bilirkişinin kontrol ücretini ödemelisiniz. Bu da ortalama 500 ile 1500 euro arası değişebiliyor. Ayrıca Curriculum çevirisi için de ortalama 1000-2000 euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor. Yani bu seçenek pahalı ama olumlu sonuçlanırsa stressiz bir seçenek. Diğer seçeneğimiz ise Kenntnisprüfung yani sınavla denklik alma. Bunun için ise aynı FSP'de olduğu gibi bir randevu geliyor ve 3 kişilik bir komisyon sizin tıbbi bilginizi sözlü bir şekilde ölçüyor. Aynı gün sınav sonucunu size iletiliyor. Eyaletten eyalete değişmekle birlikte sınav ücreti 400 ila 700 euro arasında değişiyor. Ve bu sınava en fazla 3 kere girebiliyorsunuz. Yani ilk seçeneğe nazaran daha ucuz ama stresli bir seçenek. Her ne kadar şimdiye kadar 3 sınavda da kalan duymasam da eğer 3 sınavda da geçemezseniz Almanya'da bir daha doktor olarak çalışma şansınız kalmıyor. Sınavla ya da sınavsız olarak aprobasyonunuzu aldığınızda artık süreç tamamen bitiyor. Artık Almanya'da tüm eyaletlerde ve istediğiniz bölümde çalışmakta özgürsünüz. Hatta birçok Avrupa ülkesinde de tanınan bir diplomaya sahip oluyorsunuz. Eğer uzman iseniz bu aşamadan sonra uzmanlık denkliği için tabip odasını yani Ärztekammer ile iletişime geçerek uzmanlık denkliği aşamaları hakkında ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Süreci olabildiğince yalın bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızda neleri hangi sırayla yapmanız gerektiği yeterince oluşmuştur. Eğer videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bu ve bunun gibi videoların devamı için de kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.